Hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Ne maç izledik öyle be ya. Herhalde uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek Galatasaray'ın işte şampiyonluk maçı diyebileceğimiz bir maçı işte bugün bu saatlerde izlemiş olduk. Ramazan ayının bu 7. gününde iftarı beklerken o kadar çok gol izledik ki yani bir anda neyi ne yapacağımızı şaşırdık. Nasıl bir maç izledik? Ben de nereden yorumlayacağımı bilemiyorum ama hani bazı anlar vardır, bazı maçlar vardır ya, işte bu şampiyonluk alameti dersiniz, işte bu şampiyonluk maçı dersiniz. Herhalde bu sezonun sonuna da tarihe not düşecek olan maç, belki bundan sonraki maçlar da çok keyifli geçecek. Belki 37. haftada düğüm çözülecek, bilmiyoruz ama ben öyle zannediyorum ki bu maç kilidi erken çözülmesine de neden olabilir. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Trabzonspor deplasmanı var. Yaklaşık 2 saat sonra başlayacak olan bir maç var. Artık o maçı iftardan sonra şöyle çaylarımızı elimize alarak keyifle izleyeceğiz. Dün bahsettiğim gibi. Ama hani bazı maçlar vardır ya, işte şampiyonluk alameti dedirtir. İşte bugün öyle bir maç izledik. Gitti gitti geldi, gitti gitti geldi. Ama sonunda bir geldi pir geldi. Galatasaraylılar adına sonunda şampiyonluk şarkılarıyla hala Kasımpaşa Stadı'nda gördüğüm kadarıyla devam ediyor. Şampiyonluk şarkılarıyla noktalanan bir maç oldu. Unutulmaz bir maç oldu. 27. dakikada Mertens perdeyi açan isimdi. Öyle bir gol attı ki Hacivari diyebileceğimiz böyle hepimizin gözünün pasını silen bir gol Galatasaray'ı öne geçirdi ama aynı Mertens daha oyunun başında öyle basit bir pozisyonda gol kaçırmıştı ki 27. dakikada bu attığı golü hepimiz şaşkınlıkla izledik. O kaçırdığı golün ardından. Hasan Taş, teşekkür ederim değerli katkılarınız için. Birazdan okuyacağım mesajlarınızı. Mertens'in daha maçın başında o bulduğu pozisyonda golü atması işten bile değilken gitti zor olanı başardı 27'de. Öyle bir gol attı ki hepimiz bir anda şaşırdık ve Galatasaray açıkçası attığı bu golle devreye önde girme şansını elde etti diyorduk ki 34. dakikada hiç de hesapta olmayan bir şey oldu. Maçın adamı belki de Icardi bu kez kendi kalesine istemeden bir vuruş yapmış oldu. Aslında ona çarptı gol oldu. Öyle bir pozisyon oldu ki yapabileceği bir şey yoktu. O goller atmasını beklediğimiz Icardi'den bu kez ilk kez kendi kalesine bir gol yazılmış oldu ve devre 1-1'lik bu skorla sona erdi. Galatasaray için aslında işler hiç de iyi başlamadı. Yani iyi gitmedi. Pek de istediği oyunu oynayamıyordu. Bir türlü oyunun üstünlüğünü ilk yarıda ele geçiremedi. Acaba mı dediğimiz maçlardan biri haline geldi. Ama ikinci yarıya başlarken aynı Icardi bu kez ben yine golü atarım ama bu kez rakip filelere atarım dedi ve 48. dakikada ön direğe doğru bir koşu yaparak enfes bir kafa vuruşuyla böyle Mertens'in Şık pasını öyle güzel tamamladı ki kafasının ucuyla Galatasaray'ı ikinci devrenin hemen başında 2-1 öne geçirdi Mauro Icardi. Tabii Galatasaray için artık rahatlar, üçüncüyü bulur diye düşünmeye başlarken yine hesapta olmayan bir golü Galatasaray kendi kalesinde gördü. Üstelik bu golü atan isim de Aytaç'tı. Kasımpaşa'nın gol yollarındaki etkili ismi, uzaktan sert şutları, frikikleriyle dikkat çeken ismi eski bir Galatasaraylı Aytaç. Hani kimilerinin Galatasaraylı oyuncular Galatasaray'a karşı Galatasaray'dan giden oyuncular oynamıyor diye bir bahaneleri var ya. İşte o bahaneleri zaten sezonun ilk yarısında da asist yaparak aslında bahaneleri üretenlere cevap vermişti Aytaç ama bugün de yine bu konuşanlara attığı golle aslında cevap vermiş oldu. Tabii ki Galatasaray'a karşı çok da hırslı bir oyun sergiledi bugün. Ekstra bir motivasyonla sanki oynuyor gibiydi. Ama gerçekten attığı golle de Muslera'yı avladı. Şapka çıkartılacak cinsten çok güzel bir golle durumu 2-2'ye getirdi. Galatasaray ne yazık ki iki kez öne geçmesine rağmen maçta iki kez Kasımpaşa'nın beraberlik golüne engel olamadı ve dakikalar 57'yi gösterirken durum 2-2'ye geldi. Galatasaray bu dakikadan sonra da aslında bekleneni veremedi. Yani bugün Galatasaray durgundu. İstediği gibi bir türlü pozisyonları bulamadı. Rakip daha çok hırslı, daha çok mücadele ediyor gibiydi. Ve rakibin bu mücadele eden isimlerinin başında da 33 yaşındaki Yeşilburun Adaları'ndan Yeşilburun Adalı oyuncu Da Costa geliyordu. Yani 33 yaşında değil 23 yaşında gibi oynadığı kanatta önce Kaan'ı zor durumda bıraktı. Sonra zaman zaman Derrick Köhn'le karşı karşıya geldi. Adeta bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle maça damga vuran isimlerden biri de Kasımpaşalı Da Costa oldu. Da Costa gerçekten iyi takip etti orada ve bomboş pozisyonda da kendisine yapılan asisti boş geçmedi ve 3-2 takımını öne geçiren golü attı. Kasımpaşa 77. dakikada ilk kez Galatasaray'ın önüne geçme fırsatını yakaladı. İki kez öne geçtiği maçta Galatasaray'ın bu kez öne geçme sırası Kasımpaşa'daydı ve maçın yıldız isimlerinden biri, yani Kasımpaşa'nın bugün maça damgasını vuran isimlerinden biri Yeşilburun Adaları'ndan forvet oyuncusu Da Costa durumu 3-2 yaptı. Hepimizin, bütün Galatasaraylıların eyvah bu maç ne olacak şimdi diye düşündüğümüz dakikalardı bunlar. Çünkü oyunun bitmesine çok az bir süre kalıyordu artık ve dakikalar 78'i gösterdiğinde santrayı yapıyordu Galatasaray.
İşte o dakikalarda artık umutların kırılmaya başladığı, ne olacak diye düşünmeye başladığımız dakikalarda bu kez Zaha sahneye çıktı. Ceza sahasına doğru yöneldiği pozisyonda rakibi tarafından indirilince penaltı noktasını hakem gösterdi. Bir de üstüne üstlük Kasımpaşalı futbolcu kırmızı kart görünce hepimiz tekrar <coughs> özür dilerim, yine <coughs> klasik hapşır, <coughs> çok çok affedersiniz. Hepimiz tekrar umutlandık. Teşekkür ederim. Sizler de iyi yaşayın. Hakem hem kırmızı kartı gösterdi hem de penaltı noktasını gösterdi. İşte maçın kırılma anlarından biri oldu dedik bu. Ve topun başına Icardi geçti. Hani o attığı penaltıları gole çeviren, hepimizi sevince boğan, biraz önce de işte kafa vuruşuyla mükemmel golünü anlattığımız Icardi topun başına geçti. Ama Kasımpaşa kalecisi, maçta yaptığı kurtarışlarla devleşen Kasımpaşa kalecisi ne yazık ki yine sevincimizi kursağımızda bıraktı biz Galatasaraylıların. Artık bu maçı öyle bir coşkuyla size aktarmaya, izlemeyenlere anlatmaya çalışıyorum ki kusura bakmayın. Galatasaraylılığımızı ön plana çıkarmak durumunda kalıyoruz bu dakikalarda. Çünkü yani izlemeyenler, izleyenler izlemeyenlere anlatsın. Gerçekten futbola doyduğumuz enfes bir maçtı. Ölüp ölüp dirildiğimiz ama sonunda sevinçten havalara uçtuğumuz şampiyonluk maçı diyebileceğimiz bir maçtı. Ama Kasımpaşa kalecisi yine maçın yıldızlarından olan Kasımpaşa kalecisi kurtardığı bu penaltıyla tekrar Galatasaraylıların umutlarını söndüren bir ana, bir dakikaya imza attı. Ama Icardi'nin pes etmeye niyeti yoktu. Yani normalde penaltı kaçıran bir oyuncu ki bunu daha önce de yaşadı, hatırlayın, bir penaltı daha kaçırdıktan sonra yine böyle gol atmıştı. Bugün Icardi bu maç daha bitmedi dedi. O kaçırdığı penaltı atışının ardından normalde demoralize olması beklenen Icardi 83. dakikada bu kez oyuna sonradan giren Hakim Ziyech'in ortasına yükselip öyle bir kafa vurdu ki kalecinin üzerinden. Yani top ağlara giderken herhalde oradaki Galatasaraylılar da sevinçten havalara uçuyordu. Tıpkı bizler gibi. Ve skoru 3-3'e getirdi dakika 83'te. Galatasaray bu kez dengeyi bulan taraf oldu. Hep Kasımpaşa'nın önüne geçiyordu. Kasımpaşa dengeyi bulmuştu. Sonra Kasımpaşa öne geçti. Bu kez Galatasaray 83'te dengeyi yakaladı ve rakip 10 kişi kalmıştı. Artık Galatasaray'ın önünde daralan dakikalar ve bir şeyler yapması gereken bir Okan Buruk vardı. Okan Buruk o riske oyunun son dakikalarında girmeyi tercih etti ve aynı anda iki oyuncusunu birden oyundan çıkartıp, yani son 5 dakikaya doğru girilirken yanlış hatırlamıyorsam hatta daha da az bir süre kalmışken Hem Mertens'i hem de Torreira'yı çıkartarak büyük bir riski de aldı. Yani ya kazanacağız ya kazanacağız dedi adeta. Beraberliğe razı olmadı. Vinicius'la Tete'yi, iki Brezilyalı'yı aynı anda sahaya sürdü. Aslında bu kimilerine göre de çılgınlık sayılabilirdi. Çünkü hem Zaha'yı oyuna almıştı, hem Ziyech'i oyuna almıştı, hem Icardi oynuyordu. Üstelik orta sahadan da bir ismi çıkartıp tek ön libero'yu dönmeyi tercih etti ve Mertens'i de çıkartıp Vinicius'la Tete'yi aynı anda sahaya sürdü. Torreira bile çıkarken yine aynı tepkiyi ben mi diye eliyle kulübe işaret etti ve inanamadığını o da aslında gösterdi. Çünkü Okan Buruk aslında çok çok büyük bir riske bence o dakikada giriyordu. Ha, girilmesi gereken bir risk miydi? Evet, girilmesi gereken bir riskti. Biraz da şansı da yanında yine yardım etti ve o Vinicius, Icardi'nin yine maça damgasını vuran isimlerden biri olan Icardi'nin 90. dakikada direkten dönen topunu kale önünde tamamlayarak herkesi yeniden havalara uçuran o 4. golü imza attı. Hani hatırlarsınız bir zamanlar Galatasaray'ın 3. yıldızında herhalde bir Roman oyuncu vardı. Siz yine benim isim hafızam gitti. O Roman oyuncunun attığı golle Lucescu zamanında hatırlar mısınız? Şampiyonluk gelmişti. Kimine göre bu goller zaman zaman değişti. Kimine göre başka isimler de attı ama Lucescu'nun o 3. yıldız şampiyonluğunda Radu Niculescu, Bahar çok teşekkür ederim. Ben yaşlandım artık. Bana birazcık o golü hatırlattı. Bu Vinicius da böyle geldi çok bir iş yapmıyor gözüküyor gibi ama işte bazen öyle bir goller atarsınız ki şampiyonluğu getiren goller olur. Şampiyonluğu getiren goller olur. İşte o da Vinicius da bugün Mitroğlu golü diyenler de var. Onu da işte yine isim çıkartamadım. Yunan oyuncu Mitroğlu'nun da attığı gol vardı. Ama işte o ben biraz daha geriye gittim. Radu Niculescu'nun attığı gol gelmişti aklıma. Siz Mitroğlu'nu da ekleyebilirsiniz. İşte tarihe geçen, Galatasaray tarihine geçen bence eğer şampiyonluk gelirse öyle gollerden biri oldu. Vinicius'un attığı gol. Bu gol Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki dün başlığı atmıştım. En önemli maç demiştim. Sanki hisseder gibi Allah içime doğurdu. Çünkü Fenerbahçe'nin Trabzonspor deplasmanında oynayacağı haftada puan kaybetmesi olası bir maç gördüğünüz gibi haftada sizin maçınız daha tehlikeli olur her zaman. Hep bu tarihte de böyle tekerrür etmiştir. Yani bugün Galatasaray puan kaybetseydi gerçekten çok kötü olacaktı. Hepimiz çok üzülecektik. Çünkü olası bir Fenerbahçe'nin galibiyeti halinde elimizdeki avucumuzdaki şampiyonluğu verme durumu da söz konusu olabilirdi bundan sonraki haftalarda yaşanacak moral bozukluğu ile. Ama öyle bir maç oldu, öyle bir maç oldu ki işte sonunda şampiyonluk şarkılarıyla biten, şampiyonluk tezahüratlarıyla biten, hepimizi tekrar ve tekrar havaya sokan Çok çok anlamlı bir galibiyet oldu bugün Galatasaray'ın kazandığı galibiyet. Okan Buruk'un da bu son dakikadaki dokunuşu, o riski alışı bana biraz Fatih Terim'i hatırlattı. Fatih Terim de geçmişte böyle maçlarda ya herro ya merro diye bir sloganı vardır onun. Birazcık öyle oldu. Beraberliğe razı olmadı. Çünkü bugün kazanması gerektiğini biliyordu. Elindeki kadroyla yapabileceği en hani sihirbazlıksa, tavşan çıkarmaysa en iyi işi yaptı ki o dakikalara kadar da hani oyuncu değişiklikleri yine konuşulabilir, eleştirilebilir. Ama öyle bir gol, öyle bir dakikada geldi ki resmen fişi çekti. Ya ondan sonra da yüreğimizin ağzımıza geldiği anlar olmadı değil. Yani bu Kasımpaşa'nın da bu motivasyonunu da ben bir futbol sever olarak kötü düşünmeyeyim, yine alkışlayayım. Siz ne derseniz deyin. Ama ekstra bir motivasyonla oynadıkları ve ekstra bir çabayla oynadıkları ortada. Bugün Galatasaray bileğinin hakkıyla hak ederek sonuna kadar hak ettiği bir galibiyeti çok çok enteresan bir maçla, hepimizin uzun yıllar hafızasından silinmeyecek bir maçla kazanmış oldu. Okan Buruk'u ve öğrencilerini tebrik ediyorum. Icardi'yi tebrik ediyorum. Haftalardır çünkü ondan böylesine bir reaksiyon bekliyorduk. Yani yine kötü oynadı dediğimiz dakikalarda çıktı sahneye. İki kez maçta demoralize olmasına rağmen biri kendi kalesine attığı gol, diğeri kaçırdığı penaltı. Her baba yiğidin harcı değildir. Her golcü bu işleri yapamaz. Böylesine iki tane kritik olayın ardından geri dönüşü, goller atışı gerçekten alkışlanmayı hak ediyor. Gerçekten övgüyü hak ediyor. Icardi'yi de tebrik ediyorum ve önce şuraya adettendir 3 puanımızı yazıyorum. Ardından yine yeni adetimiz, bu maçı artık geride bırakıyoruz. Çayları iftardan sonra alıyoruz ve hepimiz büyük bir keyifle Trabzonspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Tartışmalı pozisyonları yazanlar var. Fenerbahçeli kardeşlerimiz yine gelmişler. Belli ki onlar seviyorlar böyle anlarda bu penaltı pozisyonunu, kırmızı kartı yorumlamayı. Ben de artık sizin yorumcularınız gibi mi yapayım? Ben öyle yapmayacağım. Onlar çünkü her türlü şekilde kendileri aleyhine yapılan her şey onlara göre yanlış. Kendileri lehine yapılan her şey onlara göre doğru. Ben saygıyı elden bırakmadan hakem yorumcularına bırakacağım bu pozisyonu. Onlar en iyi şekilde yorumlayacaklar. Onlar ne derse ben kabulüm. Ama Galatasaray'ın bugün bileğinin hakkıyla bu kadar çekişmeli, bu kadar zevkli geçen bir mücadeleyi kazandığını bir kez daha söyleyeceğim ve bu yorumu da hakem hocalarına bırakacağım. Bugün bir yayın daha yapacağım. O yayını geceye bırakıyorum. Sizlerin sorularını daha çok o yayında cevaplamayı düşünüyorum. O yüzden bugün bu maçla ilgili yayını fazla uzatmayacağım. Galatasaraylıların tebrik edeceğim. Galatasaraylılar için çok önemli bir maç olduğunun altını çizeceğim. Yüksel Öner, çok teşekkür ederim. O küfür eden, tribünde küfür edenleri de Galatasaray'ın kurucusuna, Galatasaray'ın efsane isimlerine küfür edenlerin de herhalde vicdanlarıyla baş başa bırakmak gerekir. Ben onların Kasımpaşa taraftarı da olduğuna inanmıyorum ben çünkü onların. Ama bugün herkes, eğer işte hep diyoruz ya, futbolun adaleti yoksa Allah'ın adaleti var. Allah'ın adaleti de şaşmıyor. Bugün Galatasaray işte o geçmişte yapılan kötülüklerin, geçmişte yapılan o ittifakların cevabını bugün sahada verdi. Şimdi de Galatasaraylılara dediğim gibi tutanlar Allah kolaylık versin, Allah kabul etsin. Tutmayanlara da keyif çayı olsun. Tutanlar için iftardan sonra güzel keyif çayı olsun. Şöyle çaylarımızı elimize alalım. Şöyle Trabzonspor Fenerbahçe maçını artık keyifle seyredelim. Ondan sonra da gece 12'de randevulaşalım. Burada yine gece 12'de, saatler gece 12'yi gösterdiğinde sizlerle birlikte günün genel bir değerlendirmesini yapmak üzere buluşalım. Hem sorularınıza cevap vermeye çalışayım hem de bu haftanın ardından bir genel değerlendirme yapalım. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın. Unutmayın, gece 12'de tekrar gece sonunda yeni bir yayında birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Tekrar tebrik ediyorum. Hoşça kalın.